Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ChatGPT geliştirici özelliğini aktif edeceğiz. Öncelikle ben buraya yazmış olduğum kodu kopyalıyorum. Size açıklama kısmında ve yorumlar kısmında vereceğim. Öncelikle ChatGPT'yi Türkçe değil İngilizce durumunda olması gerekiyor. Buraya kodumuzu yapıştırıyoruz. G P T şu anda geliştirici modunu aktif etmiş durumda. Öncelikle normal metni verecek, ardından geliştirici metnini verecek. Örnek olarak göstermek gerekirse buraya H T M L örneği ver yazdığımızda bize örne-, öncelikle normal işte metni veriyor, ardından da geliştirici metnini veriyor. Ben kod örneği yazdığım için biraz daha farklı olabilir. Yani siz normal metin olarak soracağınız için veya Udemy ne işe yarıyor gibi bir şey soracağınız için işte bu kadar yani. Önce normal metin veriyor, sonra geliştirici metni. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.